CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ilk ziyaretini Başkent Üniversitesi'nin kurucusu ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal'a gerçekleştirdi. Geçtiğimiz günlerde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklanmasından sonra ilk ziyaretini Başkent Üniversitesi'nin kurucusu ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal'a gerçekleştirdi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Profesör Doktor Ali Haberal ile birlikte 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu tedavi gören hastalara geçmiş olsun ziyaretinde bulundular. Ziyaret esnasında Haberal ve Kılıçdaroğlu vatandaşların yoğun ilgisi ile karşılaştı. Ziyaretlerin ardından Kılıçdaroğlu Profesör Doktor Haberal'ın makamında bir süre sohbet etti. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Kılıçdaroğlu'na çalışmalarında başarılar diledi.